Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben SyroneX ve bugün sizlerle beraber CS 1.6 Jailbreak'te isyanlara kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kaç lan? Beyler bak. Artı 3 kere
Şöyle bir ilk eli bir surf'ten isyan atalım, gömülmeyelim. Tamam, gömüldük. İnşallah üstüne 3 kere gömmez ve çarptık.
gömülmesi
O 2 çarpmışız ha, yoksa gömülecektik valla. Aa, burayı yapmam gerekiyor. Şöyle abi, takılmayı da hiç sevmiyorum ya. Neyse. Şöyle oradan bir sıkıntı aldık, tamam.
Benim
Ya da pompalı mı alsam ya?
kaldırdım ki.
Şu an bilemedim. Neyse pompalı alayım. What? Niye onlar restart attı?
Aha.
Ha iyi, restart atmamış. Neredeler bunlar? Ben dışarı çıkayım ya.
Ya reklamın duvara geçin. Reklamın duvara geçin.
Ben pusmayı sevmiyorum.
Banyo yaparken bak. Geç duvara. Duvara geç.
Oy, ne güzel eşya attım lan öyle.
Nerede?
Tamam, sen de öl, tamam. Arkadaşlar şöyle bir böyle bir silah odasına gidelim. Abi ben neye takılıyorum ya? Oğlum ben neye takılıyorum öyle? Şöyle. Ben what? Niye abi? Ber demin ne oldu gören var mı? İnşallah görmemişsinizdir. Abi serverda silah sekme var mı? Ben Aa, bu ne yapıyor şimdi? O ne yaptı şimdi? Abi böyle insanlar cidden deli oluyorum ya. Beyler böyle bir silah odası isyanımız var. Şöyle bir koruma, burada ne yapıyorsun kanka? Bu adam niye ölmüyor? Kaç K canı var? Adam geldi kilimi çalsın benim. Oh ne güzel. Abi ölmüyorlar ki bunlar ya. Kilimi çallar demin de. Neyse bari komutçuyu alacak mıyım? Abi görüyorsunuz adam ölmüyor. Bunların kaç canı var? Ha <laughs> bende sorun yok. Neyse başka server'e geçeyim. Çünkü adamlar ölümsüz yani. 500 CP'si falan var galiba. Evet beyler, bu elde bir enfeksiyon oynattı.
Gel bakalım korumaya alan koruma.
Sona kaldım.
Al koruma ellerini, koruma alırsan korumasın.
Şöyle bir korumayla LR'mi satalım.
Koruma Handicap.
Beyler bu videonun şerefine bir headshot gelir.
Ben ne yapmadım?
Aşağıdan da siz bir like atın. Bu arada Discord grubumuz açıldı.
Dokunmayamadım ben ya.
Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Abi ben niye o kadar kolsum ya?
Easy ya. Easy benim.
Bu saatten sonra
Kostüm tutuyor. Bu aralar CS pek oynamıyorum.
hop.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Bak şu bir. Şu birinci adım.
Şöyle bir 37 vuralım.
Bak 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 bak. Hop. Şu ikinci adım.
36 da vuralım bir tane.
Paraşütsüz.
Ama üçüncü vurusu tamam, aldık.
Ben paraşüt basmıyorum kesinlikle.
Neyse koruma olduk.
Hop. Helal, yeni koruma.
Böyle bir hak verelim. İsyana devam edelim.
Diğer got biliyor.
Evet beyler, şimdi kuşa oynattı ve <laughs> gene sona kaldım.
Birine hak verebilirsin LR'de yani. Vermeyecek tamam.
Bu sefer headshot gelir ama.
Koruma olacaksın abi alırsa.
Şöyle bir. Oo tamam, headshot geldi. Oo tamam, neyse. Komutçuyla da atabiliyor mu?
Helal.
Atamıyorum. <laughs> Neyse, video LR videosu gibi oldu. Bir kişiye daha aksalayım. Gelirim. Beyler bu elle tekrardan bir scout. Şöyle gömülmeyelim yeter.
1, 2, 3, 4. Tamam.
O koruma peşimizde.
Abi kolsuzluğum tuttu. Şu adam vuramadım ya.
Oğlum vurma lan. Bir dakika, ölmeyeyim ölmeyeyim. Oo 2 can.
4'te kimse yok.
Abi <laughs> aa, paraşüt basamadım. Beyler o elle bir isyan eli verdiler. Şöyle bir silah odasına gideceğim direkt. Aa abi. Ha şu mouse bu arada cidden bahane değil. Mouse'un kablosu köşeye sıkışıyor ve hep yetersiz oluyor.
Tamam abi beni bulamazlar.
Ondan dolayı isyan atarken mouse'u pek <laughs> çeviremiyorum.
Söylüyorum, beni bulamaz.
Yani bahane değil, bu gerçek. Şöyle koruma galiba, koruma nereye kaçtı lan? Oraya kaçmış. O indirdiler bile. Şöyle komutçu kaldı. Komutçu da AFK'ları indiriyor. Abi hook basmayın işte ya.
Dur bir saniye, bir saniye. Tamam vurmuyor, vurmuyor.
Abi hook basıyorlar sonra.
Lan mı durun dedik. Tamam diğer got, diğer got, diğer got.
<laughs> Abi cidden deli oluyorum ya. Evet beyler, bu el komutçu rokette koruma alacak. Surf'te roket yapmayı bilmeyenler için gösteriyorum beyler. Şimdi havaya uçuyorsunuz. Daha sonra kredi yaptığınız gibi EQ EQ yapıyorsunuz. Ondan sonra yeni roket gelirken de böyle tekrardan havaya uçuyorsunuz. Havada bekliyorsunuz. Bu kadar basit. Bilmeyenler için söyleyeyim. Evet beyler, tekrardan bir isyan.
Gibi gömerim. Yapamayanlara.
Böyle bir silah odası isyanı atalım. Koruma demin buradaydı abi. Tamam, komutçuyu aldık. Şöyle bir gömülmeyelim. Tamam.
Bana yapıyor bak, içeri giriyor.
Galiba sörfün içinde korumada.
Hadi lan alırsın korkumu.
Abi girelim ya. Abi ya keşke girmeseydim. Böyle olacağını biliyordum. Ama beklemeyi istemiyorum ve 351 vurmuş. Neyse. Evet beyler, şimdi tekrardan bir silah odası.
Buradan da abi bunlar surf'te deme. O bekle, nereden sıkıyor?
Koruma sana geliyorlar, koruma bekle geldi.
Üstümden sıkıyormuş. Neredesin? Lan <laughs> abi kayboldu çocuk.
Abi hayır ya, böyle bir şey yok ya.
Çocuk nasıl kayboldu ben de anlamadım.
Bu imkansız yapamayanları asla merak etme yoksa
Beyler 10 saniyede KS yapan ne bileyim yani direkt o MP5'i koruma tutuyor. Keşke bari surf'e kaçsaydık.
sadece sürekli gömerim.
Aa gömeceğiz. Tamam gömmedik.
1 2 3.
İnşallah koruma gelmez, buraya çıkamıyorum. Şaka gibi.
Aga be.
Bahadır İslam videosu da çekmiyorum. Bu iyi oldu ya.
Aga be.
Neyse silah odasına kaçalım buradan direkt.
Güzel güzel.
Bir tane de UCP çeksem iyi olur. Tamam.
Sen koruma isyancılara bakalım.
O koruma orada, bir dakika silah sağ elime almalıyım. Sol elle vuramıyorum.
Burada sen var, sen değilsin. Sen bize oyunumuzu oynatalım koruma, değil mi?
O ikisi de orada.
Değil mi aslan parçası?
Bekle geçeyim buraya bir.
Değil mi? Değil mi diyorum? İşte kaldırdım, yapın abi abi.
İkisi bana dalarsa içimden geçerler.
Kaçın hadi. Koruma vur şunu, koruma.
Oğlum insan atıyorlar lan, bekleyin beni.
Koruma vur.
Oo tamam. Abi sana atıyorlardı az kalsın ya ikisine de.
Ya.
Neyse bari korumayı aldık.
Ya daha dedim benim.
Evet beyler şimdi o 5 saniye, bir dakika gömülmedik.
Abi koruma ya.
Oğlum. Abi 5 saniyede insan, tamam.
Alalım korumayı ya.
Bari iyi ki komutçu öldürdüler, yoksa ölmüştük şimdiye kadar.
Hadi abi yine. Ömerim. Hiç koruma yerine.
Abi bu komutçu 5 saniyeden bıkmıyor.
Lan var. 1 2 3. Lan var lan var.
Direkt kuleden silah odasına.
Kaç.
Bir dakika, Red Bull'un tekrar gelmesini bekliyoruz ve geldi.
Kaç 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 kaç. Tamam abi, ben sonra ilgilenmeyeceğim şu fazla.
Tamam.
Koruma kaçacaktım.
Koruma öldü.
Aa, hadi.
Komutçu kaldı.
Koruma nerede?
Bu nerede lan?
Ne oldu sana? Buna ilgileniyorum. Ben korumayı nasıl olmuşum? Lan?
Komutçu kayıp.
Abi. Ay.
Oğlum öldü. Vuramıyorum. Tamam aldık. Sıkıntı yok. Evet abi adam <laughs> beni kaldırdı. Hücredeydim. Oğlum bir dakika lan. Abi beni kaldırarak hayatının yanlışını yaptı adam. Bir dakika nerede o? Oğlum kayboldu lan.
Koruma nerede?
Ama o hayır bir dakika koruma.
Bilmiyorum ya.
Anlaşabiliriz. Tam anlaşamayız pardon. Abi beni kaldırmayacaktı adam, yanlışlık yaptı. Evet beyler şimdi kafesteyim.
Gördüm bir arkayı geçtim de arkanı kaldırmadım.
Aa buradan kaçabilir miyim? Bir dakika kaçmayı deneyeceğim. Aa bir dakika kaçamam şu an.
Vurma koruma ya.
Şu an kaçabilirim.
Oo çok vurdular.
Koruma sana geliyor. Dur ben onunla gideyim mi ben ona? Sana geliyorum.
Oğlum burada ne yapıyorsun sen?
Geldim.
Abi ya onu alsaydım iyi olurdu ya.
Geldim ben. Abi niye vuruyorsun ya? O çok güzel. Ay geçemem. Geç abi. 5 saniyede kapı.
Oğlum. Neyse kaçtık. Aa what, adam tek kişiymiş.
1, 2, 3.
Aa ben neden direkt odasına gitmedim ya?
Tamam.
Aa bu arada adam bana CFG diyor. Up and demo. Aa CFG diyen de ne bileyim yani.
Abi ya. Almayacağım. Bir daha almayacağım ya.
Adam bana hala laf ediyor. Ama umursamıyorum.
Ne kadar almayacağım ya.
Neyse.
Var. Yapamayan af var beyler.
Evet. Silah odası böyle bir.
Bu size bunu önereceğim.
Bir dakika.
Üstüme gömerim. 3 kere.
Oo bir dakika kaçtık, inşallah ölmeyiz.
Gömmeyeyim beni. Gömme beklerim.
Oğlum ikisi de saldırıyor lan. Gel gel. Abi niye erkeklik yaptın ki öyle bir?
Odası boş, tamam.
Nerede bu adam?
Buralara bakayım yapamam.
Tamam, isyanımızı da attık. Kolaydı.
Neyse SS açalım.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Like yorum atmayı unutmayın. Bir de yeni açılan Discord sunucumuza katılmak için açıklamadaki linkten gelmeyi unutmayın. Bay bay.